Bu adam bir virüs yüzünden kanatlandı. Eğer yakında uçmayı öğrenmezse insanların onu yakalayıp deneylerde kullanacağını biliyordu. Ancak ne kadar uğraşırsa uğraşsın kendini yerden kaldıramıyordu. Tam o sırada önünde bir çocuk belirdi. Çocuk tek kelime etmeden çantasından çiğ bir balık çıkarıp yere koydu. Adam düşünmeden suya atladı ve vahşi bir hayvan gibi balığı yemeye başladı. Adamın açlığını ve sabırsızlığını gören çocuk duygulandı. Ona yardım etmeye karar verdi. Çocuk uçma pratiği yapmak için iyi bir yer olacağını düşünerek adamı nehir kıyısına götürdü. Ancak adam suyun dallar ve çalılarla dolu olduğunu ve bunun işini zorlaştırdığını söyleyerek reddetti. Çocuk buna katılmadı. Suya atladı ve bütün dalları temizledi. Artık yol temizdi. Adama tekrar denemesini söyledi. Adam ilk defa tüm gücüyle koştu ve nehrin üzerinden havaya sıçradı. Suya düşmeden önce yaklaşık 100 metre uçmayı başardı. Ayağa kalktı ve tekrar denedi. Bu sefer biraz daha uzağa uçtu ama suya geri düştü. Sonra çocuk, "Şimdi bir kuş gibisin. Kanatlarını ayrı bir şey olarak düşünme. Onlar senin bir parçan," dedi. Bunu duyan adam kanatlarına farklı bir şekilde baktı. Tekrar denemeye karar verdi. Bu sefer uzun bir ağacın tepesine tırmandı ve tereddüt etmeden atladı. Çocuk arkadaşının yere düşeceğini düşünerek korkmuştu ama yanılmıştı. Adam öncekinden çok daha yükseğe ve daha uzağa uçtu. Sadece uçmayı öğrenmekle kalmamış, aynı zamanda kanatlarının kontrolünü de tamamen ele geçirmişti. Çocuk onu bulmak için koştu ama o zamana kadar arkadaşı özgür bir kuş olmuştu.